Burada sarımsağı ayrıca dövüp de yapabiliriz. Pişirmiş de yapabiliriz. Burada toz biber ekleyeceğiz arkadaşlar bolca. Zeytinyağını tahtada ekleyeceğiz arkadaşlar. Özdeşleştireceğiz. Nar ekşisinin bir kısmını şimdi, bir kısmını en sonda, sona yakında bir maydanoz ekleyeceğiz. Maydanozu arkadaşlar hazırlayacak şimdi. Bunu bıçakla karıştırıyorsun aslında. Doğrama işleminden hem ezme işlemi var hem de birbiriyle karıştırma işlemi gerçekleşiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş tuzunu veriyorum. Hafif tahtadayken limon veriyorum. Çekirdek kaçmayacak.